Harika.
Efendim Necdet?
Bak seni şuradaki İtalyan restoranına götüreyim mi? Makarnası süper.
Olur tabii ama mahallede ne İtalyan restoranı Necdet?
Yarı İtalyan harikacığım. Ya bizim Caner abinin yeri. Anne tarafından Sicilyalı olur kendisi. İtalyan ev yemekleri yapıyor.
Olabilir. Can, sen de bize gelsene.
Benim işim var, gelemem. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Necdet, ya biz de daha anket sorularını bilgisayara geçireceğiz ya. Yani benim de bilgisayarım yok. Daha birinden bilgisayar bulmam lazım. Daha sonra yapsak?
O zaman bize gel harikacığım. Bizim ev internet kafe gibi. Ne ararsan var. Hatta kura çekeriz. Bilgisayarlardan biri senin olur. Ne dersin?
Hı, İşte buna hayır diyemem.
O. <clears throat> Hüseyin abi. Müsait bir yerde. İnelim.